Kendini düşünmüyorsan beni düşün. Bu hayatta seni senden çok seven biri var.
Bunca olan şeyin içinde bana tek güç veren şey bunu bilmek.
Bırak beni! Bırak!
Ben sana ne demiştim? O herif senin kılına dokunursa onun ölüsünü senin önüne sererim dememiş miydim?
Oktay yaşıyor. Yeter! Yeter, duymak istemiyorum, yeter!
Hayır. Hayır, beni dinleyeceksin.
Yeter! Yeter!
Yeni Oktay'ı tanımak için çok zamanın olacak. Şimdi gör bakalım onun ölüsünü senin önüne nasıl seriyorum.
Meryem yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.